Doğan AKKÖK Motivation for everyone.
Her insanın kendine göre yaşadığı zorluklar vardır. Kimimiz ailesiyle, kimimiz hayatıyla, kimimiz de sevgilisi veya aşkıyla yaşar bu zorlukları. Ve insan savaşır bütün bunlarla. Onca zorlukla. Tüm kötülüklere karşı kocaman gerer göğsünü. Bizler hep savaşmak zorunda kalan bir millettik. Bizim şeytanlarımız hiçbir zaman bitmedi, bitmeyecekti. Çünkü bu hayatta iyi insanların varlığı ancak kötü insanların varlığıyla kanıtlanabilmekte. Bazen çok yoruluruz. Bazen bitkin düşeriz, bitsin isteriz. Hayatın temposu bizi o kadar çok yorar ki kaçmak isteriz. Engeller hep bir yerlerden çıkar ve yapışır üstümüze. Ama her şey geçer. Unutma, her zorluk biter. Aşamayacağını düşünme, savaşamayacağını asla düşünme. Çünkü hatırla, bir zamanlar ben bunu yapamam dediğin nelerin üstesinden geldin. Onurlu savaşçılar hiçbir zaman savaşı terk etmezler. Bu yüzden kazanırlar. Bu yüzden ayakta kalırlar ve bu yüzden onurludurlar. Evet, haklısınız. Bazen o kadar çok zorluyor ki hayat, nefes almak imkansız oluyor. Ama inanın bana, sınırlarımız sandığımızdan çok daha esnek, çok daha güçlüyüz. Bizi bitirmelerine izin veremeyiz. Bizi yere düşürmelerine izin veremeyiz. Mağlup olursak kaybedeceğimiz sadece o savaş değil, unutmayın. Gelecekteki insanlar bizden ilham alacaksa onları da kaybederiz. Biz son kaleyiz ve bu yüzden durmadan savaşmak zorundayız.
It's not over till it's over. Because in New York, if I go stuck in, all I need is a backpack of new love. And downtown L A, I fell in love, American dream. I know the house will always win.
Sorun aslında engeller değil. Onları aşabilme cesaretimiz. Size yemin ederim şu hayatta bir tane bile zorluk görmeden ayakta durabilen kimse yok. Sokakta gördüğünüz adamdan tutun, ekranlarda gördüklerinize kadar herkes, her şey, kimse çok kolay bir şey yaşamıyor. Eğer bu senin bahanense zaten yapamazsın. Ama bunu bir bahane olarak değil de bir fırsat olarak görürsen hayatını kazanırsın. Hayatlar savaşarak kazanılır. Oturduğun yerden kazanabileceğin tek şey kaloridir. O da size hiçbir fayda sağlamaz, üzgünüm. Tarih yazmak istersin ya da istemezsin. Bu senin kararın. Ama yaşamak zorundasın ve bunu en iyi şekilde yapmalısın.
And in New York, if I lost that game, all I need is a backpack of good luck. Downtown L A, I fell in love, American dream. I know the highs will always win.
Derin bir nefes. Evet.
Because in New York,
İşte bundan bahsediyorum. Moraller asla düşemez. Biliyorum zor olacak ama bak hala buradayız, birlikteyiz. Etrafta hala iyi olan şeyler var. Ve benim savaştığım şeytanlar. Bence onlar olmadan ben bir hiç olurdum. Senin için de geçerli bu. Garip bir benzetme olacak ama dolar gibi ol. Modunu daima yüksek tut. <laughs> Sevgiyle kal. Seslendiren bendeniz Doğan AKKÖK. Ya.